Evet çocuklar, dersimiz hayat bilgisi, günün ikinci dersinde birlikteyiz. Öğretmenim bu ders ne anlatacağız? Bu ders çocuklar bayrağımızı ve İstiklal Marşımızı anlatacağım. Çok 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 önemli, değerli bir konu. Öneminin nedeni sınavda çıkacak sorular değil, her Türk çocuğunun bilmesi gereken bir konu olarak düşünüyorum. O yüzden benim için de, sizler için de, bizim için, hepimiz için değerli bir konu, önemli bir konu. Önce isterseniz bayrak nedir? Yani bayrak neyi ifade eder? Onu bir düşünelim. Bayrak bize neyi ifade eder çocuklar? Bayrak, bayrak çocuklar, bayrak. Düşünelim böyle bir. Çocuklar, bayrak bir ulusun simgesidir ve o ulusun bağımsızlık göstergesidir. Bizim bayrağımız var ise demek ki biz özgürüz, bağımsız bir devletiz, bağımsız bir milletiz anlamına geliyor. Peki ulusal marş nedir, milli marş nedir? O da aynı çocuklar, bir toplumun duygularını ifade eden bağımsızlık simgesidir milli marşta. Peki çocuklar, bizim milli marşımızın ismi nedir? Hani pazartesi sabah okulda okuyoruz, cuma okul çıkışı okuyoruz. İstiklal Marşı değil mi çocuklar? Bizim milli marşımız, ulusal marşımız İstiklal Marşı'dır. Peki İstiklal Marşı nasıl oluştu? Kim yazdı? Yazarı kim? Bestecisi kim? Onu öğrenelim bu ders. Bayrağımızın şeklini öğrenelim. Bayrağımızın neden o şekilde olduğunu öğrenelim. Rengini nereden aldığını. Neden bizim bayrağımız kırmızı beyaz? Bir sorayım size ya. Bizim bayrağımız neden kırmızı beyaz? Şu an velileriniz yanınızdaysa bir sorun. Baba, bizim bayrağımız neden kırmızı beyaz? Neden siyahla beyaz değil ya da sarı lacivert değil? Bizim bayrağımız neden kırmızı beyaz? Bunu dersin sonunda açıklayacağım zaten. Devam edelim, bu soruyu düşünelim o sırada. Çocuklar, bayrağımız ve İstiklal Marşımız söylediğim gibi bizim bağımsızlık simgemizdir. Bir toplumun bayrağı ve marşı varsa, ulusal marşı, o toplum bağımsızdır, özgürdür diyebiliriz. Bağımsızlığın ve özgürlüğün simgesidir İstiklal Marşımız ve bayrağımız bizim için de. Devam edelim. Peki çocuklar, biz bayrağımıza saygı duyuyoruz mesela. Bayrağımızı gördüğümüz yerde İstiklal Marşı okunurken saygı duyuyoruz. Peki bir Azerbaycan bayrağına, bir Kıbrıs bayrağına, bir Türkmenistan bayrağına saygı duymamız gerekir mi?
Ya da bir Alman bayrağına? Evet çocuklar, saygı duymamız gerekir. Her toplumun bayrağına ve marşına saygılı olmamız gerekir. Çünkü her şey karşılıklıdır. Bugün senin bayrağına, senin marşına saygısızlık yapılmasını istemiyorsan sen de diğer toplumların, diğer devletlerin, diğer milletlerin ulusal marşına ve bayrağına saygı duyacaksın. Bu kadar basit. Evet, başlayalım. Bize atölye bilgisi ne vermiş? Öğretmenim bir okuyalım. Atölye kitabının doksan dokuzuncu sayfasını açalım. Dediğim gibi çocuklar, şimdi İstiklal Marşımızın yazarı kimdir diye sordum ya. İstiklal Marşımızın yazarı kimdir? Böyle bir duyayım, bağırın bir. Mehmet Akif Ersoy. Peki bu İstiklal Marşı nasıl oluşmuş? Çocuklar, biz Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlığımızı kazandık. Düşmanlardan kurtulduk ve artık özgür bir toplum olduk. Ve Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlarıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ulusal marşı olması gerektiği kanısına varıldı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bir açıklama yaptı çocuklar. Dedi ki haydi yazarlar, haydi şairler, bir İstiklal Marşı gerekiyor. Pardon, bir ulusal marş gerekiyor. Hepiniz bir şiir yazın, gelin dedi. Bir yarışma başlattı ve binlerce marş geldi. Binlerce ulusal marş geldi. Arasından, bu marşların arasından, şiirlerin arasından İstiklal Marşı birinci oldu. İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy bizim ulusal marşımızın yazarıdır. İstiklal Marşı'nın yazarıdır. Evet, şimdi bir atölye bilgisini okuyalım. Bakalım bize ne vermiş? Ülkemiz Türkiye eski zamanlardan günümüze kadar birçok savaşlar ve zorluklar yaşamıştır. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm atalarımız ülkemizin birliği ve geleceği için çalışmışlardır. Bugün törenlerde söylediğimiz İstiklal Marşımız ve göklerde dalgalanan Türk bayrağımız bize atalarımızdan miras kalan değerli bir hediyedir. İstiklal Marşı ve Türk bayrağı hepimizindir. Bu ülkede yaşayan tüm insanlarındır. İnsanlar milletimizi ve vatanımızı temsil eder. Bu İstiklal Marşı bu ülkede yaşayan herkesindir çocuklar. Bu ülkede yaşayan tüm insanlar milletimizi ve vatanımızı temsil eder. Hepimiz bayrağımızı, milletimizi temsil ederiz. Devam edelim.
Verilen sözcükleri cümlelerde uygun yerlere yazalım. Bize verilen sözcükler kırmızı ve beyaz, ay ve yıldız, bayrak, ülkenin. Dört sözcük verilmiş, dört cümleye en uygun olanlarını yerleştirelim. Nokta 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 bir milletin bağımsızlığının sembolüdür. Evet çocuklar, hangisi? Bayrak var, ülkenin var, ay ve yıldız var, kırmızı beyaz var. Öğretmenim, burada bayrak sözcüğünü bu cümleye yerleştirirsek doğru bir ifade olur. Bayrak bir milletin bağımsızlığının sembolüdür. İkinci cümlemize geçelim. Bayrağımızın üzerinde nokta nokta vardır. Çocuklar, bayrağımızın üzerinde kırmızı ve beyaz mı vardır? Bayrağımızın üzerinde ay ve yıldız mı vardır? Bayrağımızın üzerinde ülkenin mi vardır? Öğretmenim ya lütfen, ay ve yıldız vardır bayrağımızın üzerinde. Devam edelim. Bayrağımız nokta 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 renklerden oluşur. Bayrağımız kırmızı ve beyaz renklerden oluşur. Sözcüğünü yerleştirdik. Her nokta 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 bir bayrağı vardır. Ne dedim? Her ülkenin bir bayrağı vardır. Şimdi dersin başında da bunu söylemiştim zaten. Evet. Verilen sözcükleri cümlelerde uygun yerlere yazalım. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı, Zeki İngör, hazır oldu. Evet, Zeki İngör, Mehmet Akif, İstiklal Marşı hazır oldu. Nokta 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 bizim milli marşımızdır. Öğretmenim, İstiklal Marşı bizim milli marşımızdır. Devam ediyoruz. İstiklal Marşımızın yazarı nokta nokta noktadır. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur öğretmenim. İstiklal Marşımızın bestecisi nokta nokta noktadır. Çocuklar, ma besteci ne demek? Bir şiirin müzik eşliğinde okunmasını sağlayan, o müziği bulan diyebiliriz besteciye, kısaca tarif ederim. E, biz mesela korkma derken biz İstiklal Marşı'nı böyle bir müzik eşliğinde okuyoruz ya, o müziği besteleyen kişi Zeki İngör çocuklar. Bir saniye, evet. İstiklal Marşımızın bestecisi Zeki Üngör'dür. İstiklal Marşımızı okurken nokta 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 durmalı ve bayrağımıza bakmalıyız. Hani böyle hepimiz böyle duruyoruz. Cumartesi, şey, <laughs> pazartesi sabahları ve cuma son derslerde Nedir bu? Hazır olda duruyoruz öğretmenim. Saygı duyuyoruz yani çocuklar, bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza saygı göstergesidir. Hazır olda durmak. Evet, üçüncü kısımdayım. Aşağıdaki bayrakların altına ait oldukları ülkelerin isimlerini yazalım. Çocuklar bu kısmı birlikte yapalım. Evet, Azerbaycan bayrağı, İngiltere bayrağı, birinci bayrak Azerbaycan, ikinci bayrak İngiltere, üçüncü bayrak komşumuz olan Yunanistan, üçüncü, dördüncü bayrak Kanada, beşinci bayrak gurbetçilerimizin yaşadığı bir yer Almanya, altıncı bayrak Japonya, bizim dostumuz sayılabilecek bir ülkelerden, toplumlardan biridir Japonya. Diğer bayrak A B D, Amerika Birleşik Devletleri ve son bayrağımız nedir bu çocuklar, bunun açılımı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağıdır çocuklar. Evet, devam edelim. Aşağıdaki alana bayrağımızı çizelim ve boyayalım. Siz bu dersin bitiminde o işlemi yapın çünkü zamanımız yok. Aşağı İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını yazalım. Bunu da dersin sonunda yazalım. İstiklal Marşımızı okurken nasıl davranmalıyız? Evet çocuklar, İstiklal Marşımızı okurken nasıl davranmalıyız? Öğretmenim saygılı olmalıyız, hazır ol da durmalıyız. Suyumuzu içtik. Evet çocuklar, İstiklal Marşımızı hazır ol da durmalıyız. Marşımızı okurken bayrağa bakmalıyız. Hani bazen uyarıyorum ben de. Bazen bayrağa bakmayan öğrencilerimiz oluyor. Birinci sınıflarda, ikinci sınıflarda artık öğrendik. Bayrağı, İstiklal Marşımız okunurken bayrağa bakacağız. Demek ki bayrağa bakmamız gerekiyor. Hazır oldu olmamız gerekiyor. Bağımsızlığımızın sembolleri nelerdir? Yazalım. Ay ve yıldızlar. Bizim bağımsızlığımızın sembolü nedir? İstiklal Marşımızdır, bayrağımızdır. Bayrağımızda ne vardır? Ay ve yıldız vardır. Devam edelim. Atölye bilgisi, atamızın çocukluğu kısmındayım. Dersimizin süresini bir kontrol edelim. Atölye bilgisi.
Okuyalım çocuklar. Atamızın çocukluğu, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de bir zamanlar bizler gibi çocuktu. Zaten herkes bir çocukluk dönemi geçirir değil mi? Bunu biliyoruz zaten. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya gelen Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey, kız kardeşi ise Makbule Hanım'dır. Tekrar okuyorum. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey, kız kardeşi ise Makbule Hanım'dır. Evet. Aşağıda verilen bilgilerde boş bırakılan yerlere uygun sözcüklerle tamamlayalım. Ali Rıza, Makbule, Zübeyde Hanım, Selanik. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında nerede doğmuştur? Selanik. Selanik çocuklar bir şehir ismi. Tamam mı? Unutmayalım. Yani Erzurum gibi, Ankara gibi. Selanik'te doğmuştur. Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Bey'dir. Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule Hanım'dır şeklinde dolduralım. Tekrar okuyorum. O sırada sizin de yazmanızı beklemiş olurum hem de. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Bey'dir. Mustafa Kemal'in kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Evet öğretmenim geçebilirsin. İşte atamızın doğduğu ev ve annesinin, babasının, kardeşinin fotoğrafları çocuklar. Oraya da bir bakın isterseniz. Bir görelim atamızın annesini, babasını bir tanımış olalım. Kız kardeşini tanımış olalım. Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği ilkokulları işa- <coughs> işaretleyelim. Selanik İlkokulu, Şemsi Efendi İlkokulu, Cumhuriyet İlkokulu, Mahalle Mektebi, İstanbul İlkokulu. Çocuklar Mustafa Kemal Şemsi Efendi İlkokulu ve Mahalle Mektebi okullarına gitmiştir, ilkokullarına. Devam ediyorum, tekrar ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği ilkokulları işaretleyelim. Şemsi Efendi İlkokulu ve Mahalle Mektebi. Bilmiyorum öğretmenleriniz size ödev verdi mi? Ama şu kısmı, mesela şu kısmı matematik, şey, hayat bilgisi defterlerinize yazabilirsiniz. Bence güzel bir bilgi. Açıp açıp okumanız gereken, bilmeniz gereken bir konu.
Şu birinci kısmı ve ikinci kısmında sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği ilkokullar, Şemsi Efendi İlkokulu ve Mahalle Mektebi şeklinde hayat bilgisi defterinize yazabilirsiniz. Hatta yazarsanız ben kendi adıma çok sevinirim. Evet, yüz ikinci sayfadayım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olana D, yanlış olana Y koyacağız çocuklar. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal adını matematik öğretmeni vermiştir. Doğru mu? Doğru. Matematik öğretmeni Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal adını veren kişidir çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk Şemsi Efendi İlkokulu'ndan sonra mahalle mektebine gitmiştir. Yanlış, mahalle mektebine mi gitmiştir ya? Lütfen, biraz önce dedik ya, lütfen. Mustafa Kemal Atatürk babasının vefatıyla okul hayatına bir süre ara vermiştir. Bu bilgiye bakalım. Mustafa Kemal Atatürk babasının vefatıyla okul hayatına bir süre ara vermiştir. Doğru bir ifade çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk'ün babası rahmetli olduktan sonra Mustafa Kemal okul hayatına bir süre ama bir süre ara vermiştir. Sonra eğitim hayatına tekrardan devam etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün mahalle mektebine gitmesini babası istemiştir. Mustafa Kemal'in Kemal Atatürk'ün mahalle mektebine gitmesini babası istemiştir. Hayır çocuklar, yanlış bilgi bu. Mustafa Kemal Atatürk başarılı ve zeki bir öğrencidir. Doğru, zaten başarılı bir öğrenci olmasa, zeki bir öğrenci olmasa Kurtuluş Savaşı'nda bu ülkeyi nasıl kurtaracaktık? Nasıl önderlik edecekti? Zeki bir insan olması gerekiyordu. Arkadaşlarıyla birlikte ülkemizi kurtarması için Mustafa Kemal de zeki bir insandı. Evet çocuklar, dördüncü kısmı bırakıyorum. Siz dersin sonunda o kısmı tamamlayın. Öğretmenlerinize yaptığınıza dair bir fotoğraf atabilirsiniz. Ya da öğretmenim ben yaptım, öğretmenim eksik bırakmıştı, orayı yetiştiremedik diye dersi bitirdi diye bilgi verebilirsiniz. Evet çocuklar, bugün ne öğrendik? Bir genel tekrar edelim. Çünkü haftanın son günü, dediğim gibi yarın tatili, tatil yirmi üç Nisan sizlerin bayramı. Çocuklar, ilk dersimizde yarım ve çeyreği bulmayı öğrendik. Yani bir varlığın, bir topluluğun yarısı bizden istendiği zaman o nesne sayısını ikiye bölmemiz gerektiğini öğrendik. Çeyreği, çeyreği bulmak için ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Ne yapıyorduk? O varlığın ya da nesne sayısını dörde böldüğümüz zaman çeyreğini buluruz diye öğrendik. Hayat bilgisi dersimizde ne öğrendik öğretmenim?
Bayrağımız ve İstiklal Marşımızı anlattın. Öğretmenim Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün, atamızın çocukluğundan bahsettin. Evet, bir de sorum vardı. Dersin sonunda soracağım diye. Çocuklar, bizim bayrağımız renklerini ay ve yıldızın rengi olan beyazdan ve şehitlerimizin kanı olan, kan rengi olan kırmızıdan almıştır. Size bir soru, bu sorunun cevaplarını lütfen sınıf öğretmenlerinize mesaj çekin. Bayrağımız şeklini hangi savaşta almıştır çocuklar? Bunu velilerinize de sorabilirsiniz. Araştırma da yapabilirsiniz. Bayrağımız şu anki şeklini ne zaman almıştır? Ben biraz daha ipucu vereyim. Bir savaştan sonra almıştır bu şekli. Bayrağımız o şekilde olmuştur. Evet çocuklar, dersimizi bitiriyorum. Allah'a emanet olun. İyi